Muhterem misafirler, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Hulusi Efendi Hazretlerinin Darende'de bir hafızlık kursunun açılması arzularını daha sonra vakıf başkanımız Hamid Hamidettin Efendi yerine getirmiştir. Yüce Rabbim kursumuzun ismini almakla şereflendiği Hulusi Efendi Hazretlerinden ve Hamid Hamidettin Efendi'den razı olsun. Değerli misafirlerimiz, ağırlıklı olarak ilkokul dördüncü sınıfı ve ortaokul beş ve altıncı sınıftan altmış sekiz öğrencinin oluşturduğu Kur'an kursumuzda yedisi hafızlık sınıfı olmak üzere bir tanesi de ilk defa Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından bu eğitim ve öğretim yılında uygulamaya konulan hafızlık tekrar ve talim sınıfı olmak üzere sekiz sınıfımızda eğitim ve öğretim yapılmaktadır. Hafızlık eğitimiyle birlikte İmam Hatip Lisesi eğitimi aynı anda yürütülmekte ve yavrularımız hiç ara vermeden aynı zamanda İmam Hatip Lisesi'nde devam ettirmektedirler. Bundan dolayı Yüce Rabbimize hamd ediyoruz.
Değerli konuklar, İlçemizde hafızlık müessesesini başlatan ve bugüne dek hafızlığını bitiren, eğitim ve öğretimine devam eden kız ve erkek öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılayan ve kurs binalarının bakım ve onarımını sağlayan, müftülüğümüzün her türlü hizmetlerine maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi Vakfı Başkanı Sayın Hamid Hamdettin Ateş Efendi'ye huzurlarınıza teşekkür etmeyi bir borç biliyor ve yaptık, yaptığı yardımlardan dolayı Cenab-ı Hakk'ın kendisinden razı olmasını diliyorum.
Seyyid Osman Hulusi Efendi Vakfı olarak kuruluş, kuruluşumuzdan bu yana çeşitli alanlarda hizmetler vermekteyiz. Eğitim, sağlık, kültür, tarihi eser restorasyonları, çevre düzenlemesi gibi. Bu faaliyet alanlarından bir tanesi de Kur'an-ı Kerim öğretimine ve hafızlık faaliyetlerine destek vermektir. İnşallah önümüzdeki zamanlarda da şimdiye kadar olduğu gibi imkanlar doğrultusunda desteklemeye devam edeceğiz.
Allah'ın kitabını elinden bırakmayanları Allah elini bırakmaz. Allah'ın kitabını unutmayanları da Allah unutmaz. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve ayaklarınızı yere sağlam basarsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz. Allah'ın kendisinin bir yardıma ihtiyacı yok. Hiç şüphesiz derin anlamı var belki bu ayet-i kerimenin ama Kur'an'a hizmet etmek, Allah'ın ölçülerine, emirlerine, Allah'ın bize bıraktığı mirasa hizmet etmek, hiç şüphesiz Allah'ın yardımını kazanmaktır, elde etmektir. Biz tarih boyunca hep bunu yapmışız. Bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğiz. Ülkemizin her köşesi böyle tarihi güzelliklerle dolu bir ülkenin sahibiyiz. Darendemiz de bağrında böyle Somuncu Baba gibi, Hulusi Efendi gibi gönül sultanlarını bağrında taşıyan bir şehrimiz. Karşılıksız Hizmet etmiş bu güzel insanları da Allah eksik etmesin. O hizmeti devam ettirenlere de Allah yardım etsin inşallah.
Bugün manevi himmetiyle huzurunda bulunduğumuz Osman Hulusi Efendi rahmetullahi aleyh, Allah cümlemizi şefaatlerine nail eylesin. Onun ilim, irfan, hikmet, marifetle dolu bu yolunda inşallah açtığı bu hayırlı çığırda hayırlı hizmetleri bizlere lütfeylesin. Bu vesileyle bugün onun himmeti ve bereketiyle devam eden hizmeti ayakta tutan kıymetli hocama ve emeği geçen bütün kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz otuz ikide otuz iki kişiyle başladığımız yolculuğumuz bugün hamdolsun on dokuz bin sekiz yüz elli kadrolu Kur'an kursu hocamız, geçtiğimiz yıl on sekiz bin yedi yüz elli fahri, toplamda kırk bin Kur'an kursu hocamızla bir milyon yüz elli bin vatandaşımıza iki bin on dört on beşte Kur'an hizmetlerini ulaştırdık elhamdülillah. Ve bin üç yüz yatılı Kur'an kursumuzda Hulusi Efendi rahmetullahi aleyhin adıyla da bugün Darendemize hizmet veren Kur'an kursumuzda altmış bir bin beş yüz yatılı öğrencimiz, bunun otuz bini hafızlığa çalışıyor ve iki bin on beş yılında işte bugün on altı tane Kur'an nuruyla nurlanan hafızımızın bereket anına şahit olup onu paylaşacağız. Malatya'mızda elli dokuz ve Türkiye'de altı bin yüz elli civarında hafızımız diplomasını aldı elhamdülillah. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bugüne kadar bir kütük tutuyoruz. Yani bir kayıt defterimiz var. bin dokuz yüz yetmiş altıda kaydetmeye başlamışız. Öncesindekiler var. Kaydolmayan, yani belge almayanlar var. Elhamdülillah bugün memleketimizde son sayıyı veriyorum. yüz yirmi bin altmış üç son hafızlık belgesini alan kardeşimiz. yüz yirmi bin altmış üç tane belgeli efendim canlı Kur'an, hafızı Kur'an, Kur'an'ın hafızı olan, Kur'an'ın da kendine muhafız olduğu elhamdülillah milletimize manevi rehber ve ahlaki örnek olacak, mihrabımızdan gönüllere nur saçacak, minberlerden nurlar yağdıracak ve kürsüsünde milletimizin manevi hayatına katkı sağlayacak hocalar, hafızlar, adaylar yetiştir, yetişmiştir. Allah'ımıza hamdü senalar olsun.
Biz çok büyük düşünmeliyiz. İleriye yönelik düşünmeliyiz. Hangi proje olursa olsun, hangi alanda olursa olsun inanın artık bizim çok geniş düşünmemiz lazım. Öyle diyoruz, küreselleşen dünyamızda artık şehirler bir tarafa, devletler birbirlerine mahalle gibi yaklaştı. O bakımdan bizim büyük düşünmemiz lazım. Bakınız, Şu anda bizim Malatya İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Sayın Valim şu anda üç bin beş yüz civarında öğrencimiz var. Bu İlahiyat Fakültemizin ilk tohumu, çekirdeği bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekizlerden itibaren merhum Hulusi Efendi'nin eğitim öğretime verdiği değerin bir ifadesi olarak, bir sembolü olarak dönemin başbakanı, daha sonra Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal ile olan ikili ilişkileri sonucunda o günün şartlarında ilahiyat fakültelerimiz Türkiye'de yirmi civarındayken, hatta açılması en büyük şehirlerde bile mümkün değil iken, Allah'ın bir lütfu bereketi olarak bu fakülte Darende'mizde açılmış. Zaman içerisinde on yıl kadar da hemen hemen burada eğitim öğretim vermiş. Ama daha sonra Malatya Üniversitesi'nin bütünleşmesi, büyükle, büyük bir konuma gelmesi hasebiyle kampüse alınmış. Ama şu anda bu fakültemizdeki eğitim, öğretim ve buradaki manevi efendim bütün e, seferberlik eğitim şeyde bir anlamda Darende'de atılan bu tohum ve bu iyi niyetin neticesinde cereyan etmektedir. Bu vesileyle ben sözlerimi tamamlarken gerçekten şu güzel ilçemizin maddi ve manevi kalkınmasına önemli katkısı olan Hulusi Efendi Vakfı'nın mütevelli heyeti başkanına ve görebildiğimiz kadarıyla bu ilçede takım halinde çalışan kaymakamımıza, belediye başkanımıza, ilçe müftümüze ve bu külliyenin içerisinde hizmet eden bütün kardeşlerimize, uzaktan ve yakından buraya gönül veren bütün insanlarımıza hasreten teşekkür etmek istiyorum.
Çalış tefeyyüz eyle, yücel temeyyüz eyle, fazilete sehada, örnek insan ol örnek. Fazilete sehada, örnek insan ol örnek. Allah'a itaat kıl, her veçile taat kıl, tevekkülde rızada, örnek insan ol örnek. Hulusi Kalbiyle örnek insan ol örnek. Hulusi kalbiyle örnek insan ol örnek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veza'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra İnne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ey alemlerin Rabbi olan yüce Allah'ım, bu güzel günde, bu güzel ortamda birçok güzellikleri bizlere, bizlere lütfettin. Sana hamdolsun, şükrolsun Allah'ım. Ya Rabbi, bugün senin kelamını ezberleyerek hafızlık şerefine erişen bu on altı kardeşimizi sana emanet eyliyoruz. Muhafaza eyle, hıfz eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu kardeşlerimiz ve bütün diğer kardeşlerimiz her gün Kur'an kursumuzda onlarca hatmi şerif okumakta, senin emirlerini öğrenmektedirler. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri, getirilen salavatları ve diğer şeyleri maal kusur sana arz eyliyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı önce alemlere rahmet olarak gönderilen başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Efendimiz, Önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine acizane ve fakirane arz eyliyoruz, kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı Peygamber Efendimizin evladının, ehli beytinin, as ashabının, ezvacının, bütün peygamberan-ı zişan efendilerimizin, evliyaullah efendilerimizin ve bizleri emekleri geçen bütün hoca efendilerimizin ve bütün üstadlarımızın ruhu tayyibelerine de arz eyliyoruz, vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi, yine bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı şu anda manevi huzurlarında bulunduğumuz Somuncu Baba Hazretlerinin, Hulusi Efendi Hazretlerinin ve bütün diğer büyüklerimizin, ahirete irtihal edenlerin ruhu şeriflerine, dünyada olanların da ameli salih defterlerine arz eyliyoruz, kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu hafızlarımızın bu hale gelmesinde maddi manevi geç- emekleri geçen bütün büyüklerimizden razı ol Allah'ım. Hayırlar yaparak bu güzel yollarda yardımcı olan kardeşlerimizin hayırlarını kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hepimizin akıbetini hayır eyle. Ya Rabbi, bu vesileyle güzel vatanımız, cennet yurdumuz için hayatlarını feda ederek şehitlik mertebesine ulaşan bütün şehit ve şühedamızın ve ahirete göçen gazilerimizin ruhlarını da şad eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu güzel vatanı, bu, bu cennet yurdu, İslam ümmetinin son, ümmet, son ümidi olan Bu vatan için tuzaklar kuranların tuzaklarını kendi başlarına bela eyle. Bu vatanı bölmek için çalışanlara fırsat verme. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi hepimizin akıbetini de hayır eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.